Merhabalar. Ben Deniz Ahmet Konanç. Konuğum Sinan Kaloğlu. Sinan Hocam merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim Ahmetciğim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bizler İstanbul'dayız. Sen Almanya'dasın. Hayat nasıl orada?
Evet.
Neden kaldın orada?
Açıkçası aslında uçak biletlerim vardı. Dönecektim ama iptal oldu maalesef biletlerimiz. Daha sonra da ilk önce öğrencilerin gelmesi için bir plan yapılıyor şimdi de. Devletimiz böyle bir imkan sağlıyor ama ilk önce Erasmus'tan dolayı falan ya da diğer nedenlerden dolayı öğrencilerin dönmesini sağlıyor. Bakalım, biz de bekliyoruz, yakında döneriz inşallah. Ama tabii bu tarafta da bir taraftan da karantina olayı var Türkiye'de, biliyorsunuz. Yurt dışından geldikten sonra 14 gün bir karantinada kalma durumu falan da var.
Evet.
Biraz daha işlerin durulmasını bekliyorum aslında. Bu virüsün biraz daha durulup öyle dönmeyi daha tercih ediyorum açıkçası.
Hocam biraz geriye doğru gidebilirsin ekrandan. Biraz kendini geriye doğru. Evet, böyle daha güzel. Harika. Hocam şimdi tabii bu koronavirüs olayından ötürü sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok ülkesinde Çin biraz işi çözdü gibi ama şimdi Avrupa'da da var ama Almanya'da daha az seyrediyor gibi sanki, değil mi? Diğer ülkelere göre.
Aslında Almanya'da tabii şöyle diyeyim, birden vakalar üst üste gelmeye başladı. Ama buradaki toplum biraz daha Ahmetciğim bilinçli, öyle diyeyim ben size. Şimdi Almanya eyaletlerle yönetiliyor. Her eyaletin kendi kanunları var. Bazı eyaletlerde sokağa çıkma yasağı getirildi, bazılarına getirilmedi. Ama genel itibariyle Almanya'nın genelinde işte restoran dediğimiz, kafe dediğimiz her yer, bütün toplanma merkezleri, insanların kalabalık olabileceği her yer kapatıldı. Üstelik 2 gün önce de ben Nordrhein-Westfalen'in Düsseldorf şehrinde yaşıyorum. Bu şehirde de 2 gün önce 2 kişiden fazla kişinin yan yana gelmesi yasaklandı. Bütün spor faaliyetleri durduruldu. Bütün spor alanları kapatıldı. Sadece tek başınıza spor yapmak isterseniz ya da yürüyüş yapmak isterseniz çıkabilirsiniz. Bir şartla, o da mesafeyi korumak zorundasınız. En az 2 metreyi korumak zorundasınız. Alışverişlerde de genelde içeride biraz birkaç kişi varsa dışarıda bekliyorlar. Öyle giriyorlar ve kasa dahil her yerde bir mesafe korumak zorundasınız. Bu önlemler Almanya'da şu virüs olaylarında biraz işi yavaşlattı. Çünkü bir ara bayağı bir üst üste vakalar ve hastalar ortaya çıkmıştı ama şimdi biraz daha yavaşladı gözüken o.
Hocam Almanya'da, Türkiye'de, İtalya'da veya başka bir ülkede ne olursa olsun hayatı çok zorlaştırdı bu durum. Tabii futbola da çok etki ediyor. Sen Beşiktaş'ın ve Türk futbolunun unutulmaz bir golcüsüsün. Aynı zamanda artık bir teknik direktörlük yolunda da hızlı adımlarla ilerliyorsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi bu koronavirüsün futbol üzerine etkileri bütün ülkelerde yaşanıyor. Olimpiyatlar ertelendi, Euro 2020, Şampiyonlar Ligi, UEFA derken bizim Süper Lig'de süresiz, yani şu anda süresi belli değil, ertelendi.
Evet.
Playoff tartışmaları var. Böyle tescil edilsin tartışmaları var. Sıkıştırılmış lig oynansın tartışmaları var. Senin eski bir futbolcu, yeni bir teknik direktör olarak vicdanın nasıl bir yol haritası çiziyor? Ne olmalı sence?
Ya aslında Ahmetciğim tabii ki İkinci Dünya Savaşı'ndan itibaren ilk defa böyle büyük bir sorunla karşı karşıya kalıyor bence global dünya. Bunun etkisi de tabii futbola çok büyük bir etkisi oldu, kötü bir etkisi oldu. İşte Avrupa'da önde gelen liglerin hepsi ertelendi ya da iptal edildiler. Ne zaman başlayacağı da belli değil. Gerçi Almanya açıklama yaptı. Nisan sonuna kadar maçların ertelendiğini söyledi ama bir daha ertelenebilir ki belki de iptal edilebilir. Bu domino taşı gibi sevgili Ahmet. Yani hep birbirini tetikleyen unsurlar var burada. Şimdi şöyle bir durum var. Avrupa ile bizim aramızda bir fark var kulüpsel olarak sevgili Ahmet. Buradaki kulüplerin çoğu borçsuz kulüpler. Yani borçsuz kulüpler hadi bir şekilde bazı şeyleri tolere edebilirler. Tabii ki çok büyük bir kayıpları oldu. Herkesin oldu. Ama onların yine de borçsuz kulüp olmaları onların yine de çabuk toparlanmalarını sağlayacak. Ama bizim ülkemizde tabii ki maalesef ülkeler, takımımızlar, kulüplerimizin çoğu borç batağında olduğu için ve günlük plan yaptıkları için maalesef yani çok karamsar olmak istemiyorum ama bunun etkisi bizim Türkiye'de çok çok daha büyük olacak açıkçası.
Kuşkusuz.
Çünkü yedek bir planımız yok.
Yani büyüğü küçüğü kalmadı. Büyük takımların da büyük borçları var. Bu arada işte gelirler onlar bunlardan ötürü diyorsun ki ekonomik olarak sıkıntı olacak dönüşünde.
Kesinlikle. Yani tabii şimdi şöyle bir olgu var. Yani bizim liglerin, özellikle Süper Lig'in bir geliri var. Ama bunun karşılığında da bunun gelirin 2-3 katı kadar da bir gideri var. Ve şöyle düşünün, yani ne gideri var ve bir planımız yok sevgili Ahmet.
Hem de ne gideri var.
Yani işin en kötü tarafı bu. Şimdi Almanya'da kulüplerin 1 euro bile borcu yok. Şimdi bunların kendilerini tolere etme şansı biraz daha geleceğe daha çabuk, hani en azından şu virüs atlatıldığı zaman daha çabuk toparlanma şansları var. Ama biz öyle miyiz? Biz öyle değiliz.
Şöyle bir şey yakaladım ben geçen.
Hı hı.
Hani sözünü kestim ama konuyla bağlantılı olacağı için devam edeceğini biliyorum sevgili Sinan Kaloğlu.
Tabii. Hı hı.
Almanya'nın Alman Futbol Ligi'nin CEO'su, ismini hatırlamıyorum. Diyor ki biz futbolu daha fazla oynatmazsak, yani seyircisiz de olsa oynatmazsak futbol bitecek diyor. Almanya için de aynı şeyi söylüyor. O bile bunu söylüyorsa biz burada neler düşünmeliyiz acaba?
Evet, kesinlikle. Ya şöyle bir durum var. Futbol bugüne kadar sevgili Ahmet, yani hiç ertelenmemiş. Yani en fazla bir hafta ertelenmiş ya da 2 hafta ertelenmiş. Ama böyle bir durum, yani süresiz ne olacağı belli olmayan bir durum ilk defa olmuş. Savaşlarda bile Suriye milli takımı gidip Irak milli takımıyla bile maç yapmış.
Oynanmış.
Yani savaşlarda bile futbol oynanmış. Yani futbolun çok büyük bir sosyal bir sorumluluğu vardı aslında. Ve şimdi bu ortadan kalkmış oldu. Ve kimsenin ne yapacağını bilmediği bir durum var şu ortada. Ama biz buna hazırlıklı mıyız? Aslında biz buna hazırlıklı değiliz. Yani hiç hazırlıklı değiliz. Yani kulüplerin mali yapısı, işte ne bileyim göstereceğimiz o reaksiyon da hazır değiliz yani açıkçası. Bilmiyoruz ne olacağını.
Peki işin ekonomik boyutundan bir de yakın gelecek vicdanı boyutuna gelelim o ilk sorumda.
Vicdanı boyutuna gelelim. Vicdanı boyutuna. <laughs> Tamam.
Yani sence playoff mu oynanmalı? Atıyorum Haziran'da başladı, işler düzeldi. Seyircisiz de oynansa biz bu futbolu oynamaya başlayabiliriz dendi. Playoff mu oynanmalı? Lig böyle tescil mi edilmeli? Lig geçersiz mi sayılmalı? Hızlandırılmış bir lig mi oynanmalı?
Benim şahsi düşüncem kesinlikle oynanmamalı sevgili Ahmetciğim. Yani tamamen oynanmamalı.
Yani tamamen mi oynanmamalı?
Çünkü zaten şöyle bir durum var. Birincisi yani bu virüsün ne zaman bitip bitmeyeceğini bilmiyoruz. Yani ne zaman tekrar çıkacak ortaya bilmiyoruz. Şimdi stadyumlar ve kalabalık ortamlar virüsün tekrar canlanmasını sağlayabilir. Şimdi biz neden herkese uyarılarımızı yapıyoruz? Evde kalın, evde kalın diye. Çünkü aslında virüsün yayılma hızını yavaşlatmak için. Çünkü sağlık sektörünün çökmemesi için sevgili Ahmet. Çünkü daha bunun ilacı bulunmadı. Şimdi herkesin hasta olduğu bir durumda o zaman İtalya'daki o görüntüler ortaya çıkacak. Yani hastaların kimin yaşayıp yaşamayacağını doktorların karar vereceği bir ortam ortaya çıkacak. Bunun önüne geçmek için de yavaşlatması gerekiyor sistemin biraz. Yani giden hastalığı yavaşlatması gerekiyor. Şimdi alınan önlemlerle mesela Almanya'da hastalığın gidişatı yavaşlatıldı bir nebze. Bu daha da devam ettikçe belki Wuhan'daki gibi olacak. Hasta sayısı 1'e düşecek belki hastaneye giden. Ama biz bunun süresini bilmiyoruz. Wuhan bunu 3 ayda başardı. Şimdi 2-3 ayda Türkiye'de de biz bunu başarabilirsek o zaman ligler 3 ay antrenman yapmamış bir takım, kulüp maç yapmamış bir takım oyuncuları hangi psikolojiyle oynayabilir? Ya da o psikolojiyi atlatmış seyirci hangi psikolojiyle gelebilir stadyuma maç seyretmeye?
Yani bunlardan ötürü hiç oynanmamış sayılmalı diyorsun ama orada da şöyle bir tez öne sürülüyor. Ya bu ligin muhtemel şampiyonlarından biri Trabzon'du veya Başakşehir'di. İşte Galatasaray'da yetişiyordu canım. Hakkımız yeniyor dese Galatasaray, hakkımız yendi dese Başakşehir veya Trabzonspor. Orayı nasıl çözeceğiz?
Orayı çözecek kişi bence futbolun akil adamlarıdır. Yani eğer öyle bir durum, öyle bir düşünce varsa akil adamlarıdır. Bütün kulüpler birliği toplanarak kulüp başkanları, kulüplerin kendi arasında yapacağı toplantıda evet biz ligi tescil edelim. Şu an lig lideri Trabzonspor'dur, şampiyon olarak da ilan edelim demeleri gerekir.
Eğer böyle bir düşünceleri varsa ki buna da bence itiraz etme şansları olabilir. Şöyle bir itiraz etme şansı olur. Çünkü işin içinde yine gelirler ortaya çıkıyor sevgili Ahmet. Yani birincinin alacağı parayla ikincinin, üçüncüyü alacağı para ayrı gelirlerden. Sıralamada gelir düzeyine göre de biliyorsun bir gelir geliyor sıralamaya göre.
Tabii.
Bu da bir çok ciddi bir para geliyor ve bu da işin açıkçası şeyini engelliyor.
Hem de çok ciddi bir para geliyor.
Şimdi bir de Türkiye Süper Lig'in birincisi direkt UEFA Şampiyonlar Ligi'ne giriyor. Şimdi Başakşehir ve atıyorum Galatasaray Kulübü şu anda diyebilir. Ben de gidebilirdim. 8 hafta var daha maçların bitmesine diyebilir. Çünkü işin içinde bir de UEFA Şampiyonlar Ligi gibi bir pasta var. Hani direkt gidebileceğim bir ortam var.
Peki bir şey soracağım sevgili Sinan. Diyelim ki senin dediğin formül işledi ve lig oynanmamış sayıldı. Bu sene elde edilen para, verilecek para nasıl dağıtılmalı yoksa hiç mi dağıtılmamalı?
Evet. Bence bu seneki para, benim şahsi görüşüm, 26. haftaya kadar yapılan sıralamada belki hani tescil olmasa bile, şampiyon olarak tescil edilmese bile lig ya da lig tescil edilmese bile 26. haftaya kadar yapılan bütün ödemeler ona göre yapılması gerekir. Çünkü bu hak ve adalet budur açıkçası. Üstelik eğer hani biz tamam maçları yapmayacağız, o zaman biz ne yapacağız? Değil mi? Hani bu lig ne olacak? Bu lig oynanacak mı bir daha?
Ne olacak?
Yani tescil edilecek mi?
Evet.
Bence bu lig daha sonra da oynanabilir. Yani nasıl oynanabilir? Virüsün artık ne zaman biteceğini bilmiyoruz. Ama mesela kalkıp şöyle diyebiliriz sevgili Ahmet. Yani 2019-2020 sezonu kaydırılarak 2021'in Ocak, Şubat'ında ya da o civarda, Şubat'ta bitti ya bizim ligimiz şu anda, hani ertelenmeler falan.
Evet, evet.
2021'in Şubat'ından itibaren oynanacak denebilir. Mesela. Ama o zaman da ne olur? Yani bizim için çok büyük bir vakit şeyimiz olur. Zaman kazanmış oluruz aslında.
Hayır, şunu soruyorum. Önemli bir şey söylüyorsun da tam anlamaya ve anlatmaya çalışıyorum.
Hı, tamam.
Gelecek sezonu oynamadan mı Şubat'ı bekleyeceğiz? Onu anlamadım. Yoksa gelecek sezonu Şubat'a kadar bitirip bu sezona geri mi döneceğiz? Yani <laughs> acayip bir matematik çıktı.
<laughs>
<laughs> Güzel oldu.
Ya aslında
Güzel güzel bir yere gidiyoruz ama bir tam anlatabilsek. <laughs>
<laughs> şimdi şöyle bir şey var sevgili Ahmet. Her şeyden önemlisi, en önemlisi sağlık. Tamam mı? Bak.
Kesinlikle evet. Evet, evet.
Ve şu anda ben net sana söylüyorum. Yani ben Almanya'dan buradaki haberlerden oradan buradan baktığım, yani bu virüs olayının dünya üzerindeki etkisi 18-20 ayı bulacak tamamen kaldırılması için.
Değil mi?
Tabii. Şimdi bunu ne kadar yavaş atlatan o kadar karlı olacak açıkçası. Pozisyonunu ona göre yapacak. Şimdi ülkemizde diğer ülkelere göre daha az bir seyirde gerçekleşiyor bu. Ama biz buna ne kadar dikkat ediyoruz? Şimdi bilemiyoruz ki. Hani insanlar biliyorsun daha yeni 65 üstü insanları biz sokaktan çıkarmaya çalıştık. Hepsinin ne olduğunu, ne yaptığını bilmiyoruz açıkçası. Yani virüsün ne zaman biteceği de belli değil.
Böyle bir durumda bence tüm kulüpler bir araya gelip, spor akıl adamları bir araya gelip bir kriz masası oluşturması gerekir sevgili Ahmet. Hani biz bunu günlük planlarla değil, işte Nisan'da playoff oynatırız, Haziran'da şöyle olur, bu değil. Resmen şöyle bir karar almaları gerekir. Biz bu ligi 26. haftasından itibaren ya tescilleyeceğiz, 26. haftasından sonrası bölüm içinde ya da playoff yapacağız, ya da diyecekler ki biz bu virüsün ne zaman biteceğini öngöremiyoruz. Kimse öngöremiyor şu anda. O zaman diyecekler ki biz şu tarihe kadar 2020-2001 sezonuna biz bu ligi tekrardan başlatacağız diyecekler.
Sence hangisi? Bir daha soruyorum toparlarken.
Bence sağlıklısı kesinlikle hani insanlara çok net bir şekilde cevap vermek adına hani playoff yapalım mı şunu yapalım mı'dan ziyade bence seneye ertelemeleri daha mantıklı olur. Yeni sezona ertelemeleri daha mantıklı olur.
Yani bu sezon oynanmamış kabul edecek. Yoksa erteleme derken kalan kısmı mı gelecek sezon oynasın?
Evet, yani gelen şimdi şöyle bir şey var. Bu sezonu tescillenmeyecek bu sezon.
Tamam.
Tamam mı? Bu sezon tescillenmeyecek.
Kalan haftalar?
Kalan haftalar diye bir şey yok. Bu sezon tescillenmeyecek.
Yok.
Bu yok.
Evet.
Ya bu yok. Yani dedim ya, şimdi şöyle bir şey var. Ya Kulüpler Birliği toplanacak, diyecek ki 26. haftada lig lideri Trabzonspor'dur ve şampiyon odur diyecek. Bu birinci şey.
Tamam.
Avant şey.
Sence'den gidiyoruz. Sence'den gidiyoruz. Tescil edilmiyor bu lig. Yok sayılıyor. Biz yeni sezona Ağustos'ta, Eylül'de yeniden başlıyoruz.
Yani
Bu.
aynen, ama işte Ağustos Eylül de bence yakın bir mesafe. Buna da hiçbir kulüp, bu kulüp hiçbir zaman, yani o kulüpler buna hazırlıklı değil.
Ha, o da olmayabilir diyor.
Bence en azından 12 ay gibi, yani hastalığın ülkemizde çıkmış olduğu tarihten itibaren eğer kabul edersek 12 ay olarak şey yapmak gerekirse Şubat ayında başlamalı benim şahsi görüşüm.
Ha, şimdi anladım hocam.
Ha, tamam.
<laughs> Şöyle diyorsun.
<laughs>
Zaten biz bu sezonu geçersiz saysak da yeni sezona sıfırdan başlayalım diyemeyiz. Eylül'de bizim ligimiz başlıyor ya örneğin Ağustos Eylül'de. Yine başlayamayacağız büyük ihtimalle diyorsun.
Aynen, evet. Evet.
Biz diyorsun bu sezonu yok sayalım 2019-2020'yi. Tarih böyle hatırlasın bu sezonu. Biz bu sezonu 2020-2021 olarak yine Eylül'den başlatalım mevcut puan durumuyla.
Aynen.
Mevcut puan durumuyla mı?
Yani hayır.
Bak o da mantıklı hocam. Güzel bir yere geldik. <laughs> Aa bak çok güzel bir yere geldik.
<laughs>
Hak yememiş oluyorsun hocam. Çünkü senin mantığın şu ki sen hani daha böyle gerçekçi konuşmaya çalışıyorsun. Anladım ben seni.
Evet.
Biz bu sezonu iptal ettik, yeni sezonu yeniden başlayalım da diyemiyoruz. Çünkü bu virüs olayı buna da müsaade etmeyecek diyorsun. Hani bir dahaki Şubat'a falan anca temizlenir. Bu ligi oraya taşıyalım diyorsun.
Yani oraya, yani aslında tam öyle değildi sevgili Ahmet.
Kaydırmalı lig dediğim bu herhalde. <laughs>
Ben sana şöyle söyleyeyim. Bak.
Ama benim kafama bu çok yattı hocam. Bak iyi bir beyin fırtınası yaptık. Çok mantıklı bu.
<laughs> Yani şimdi Belli ki şu anda bu virüs akut döneminde. Yani biz daha cevap veremiyoruz.
Evet.
Yani sonuçta ne olduğunu da bilmiyoruz. Doğru değil mi? Ve bunun ne kadar süreceği de belli değil.
Öyle.
Şimdi Wuhan şehrinde gördüğümüz kadarıyla 3 aylık bir karantina dönemi oldu sevgili Ahmet. Ve 3 aylık karantina, sert karantina döneminden sonra bunu yavaşlattılar. Hani tam bitirdiler mi bilmiyoruz. Belki de hala bitmedi. Onu tam emin değiliz. Ama bu 3 ay sürdü.
İyi durumda oldukları söyleniyor.
Ama bu işte 3 ay sürdü. Şimdi bak bizim daha yeni liglerimiz ertelendi.
Evet.
Daha yeni yeni işte test kitlerimiz geliyor. Ve insanları yeni yeni test yapmaya başladık sevgili Ahmet. Yani Allah korusun, tabii ölenlere Allah rahmet eylesin. Yani hastalara da acil şifa diliyorum ama her gün yavaş yavaş da olsa sayımız artıyor farkındaysan Türkiye'de.
Evet.
Şimdi insanların kafasında da hani lig olacak mı, oynanmayacak mı bu düşüncelerden çok insanların sağlığı ne olacak? Biz bunu düşünmeliyiz bence. O yüzden de insanlara çok güzel, halkımıza çok güzel net bir cevap vermeliyiz. Toplanacak, yani kriz masası dediğimiz şey bu. Akil adamlar, spor adamları bir araya gelip gerçekten bak biz bugüne kadar ülke olarak zaten bu tip durumlarda özellikle futbol olarak mesela böyle durumlarda bir B planı ne yaparız diye hiç toplanmadık sevgili Ahmet. Ya bir B planımız yok. Krizle hep karşı karşıya kaldığımızda krizi o an çözmeye çalıştık. Ama hiçbir önceden bir planımız olmadı. O yüzden de şimdi bir plan yapmak için yani bir planımız olması için bütün o akil adamlar işte futbolun içindeki o paydaşların bir araya gelip sevgili Ahmet şey yapması gerekiyor.
Evet.
Bir ortak bir plan hazırlaması gerekiyor. Ve çabuk olması gerekiyor. Çünkü artık zamanımız yok. Hani Kulüpler Birliği Başkanı'nın çıkıp ya biz işte playoff oynayabiliriz demesi, bir gazetecinin başka bir şey demesi, başkanının başka bir şey demesi değil. Bir ortak akıl kararla bir plan yapmamız gerekiyor.
Hocam Almanya'da ne konuşuluyor Alman Ligi için?
Şimdi Almanya'daki tüm ligler Nisan sonuna kadar ertelendi. Tamam mı? Nisan sonuna kadar ertelendi. Ama hala da deniyor ki yani Nisan'dan sonra da oynanacağı şey değil. Garanti değil. Ve o yüzden de kulüpler, herkes ona göre bir pozisyon alıyor şu anda sevgili Ahmet. Ama buranın altyapısıyla bizim altyapımız aynı değil. Buradaki şeyler daha farklı. Kulüpler kendi yapısını oturtturmuş ama bizim öyle değil ki. Şimdi bizim kulüplerin biliyorsun çok büyük bir borç batağı var. Yani kulüplerin gelirleri yok. Hepsi dipsiz bir kuyu gibi. Gelen gelirler zaten gidiyor. Bu kadar kulübün içinde tesislerde çalışan insanlar var. Statta görevli insanlar var. İşte ne bileyim kulüpten nemalanan birçok insan var.
Evet.
Ne bileyim yayın şimdi gelirlerini elde tutan bir spor kanalı var. Şimdi bunun da bir vecibeleri var. Şimdi maçlar oynanmıyor. Yarın öbür gün spor kanalı diyebilir ki ya ben o zaman niye ödeyeyim ki?
Yani şimdi sonuçta
Çok büyük sıkıntılar bizi bekliyor.
yani anladın mı? O yüzden bir karar alması gerekiyor.
Evet.
Sert ama geleceğe yönelik. Bak geleceğe, günlük değil sevgili Ahmet. Biz bundan kaybediyoruz. Geleceğe yönelik bir karar alması gerekiyor. O da nedir? 26. haftaya kadar, bak net söylüyorum, 26. haftaya kadar oynanmış ligi ya tescil edecekler, şampiyonu belirleyecekler. Bunu kulüpler karar verecek. Tamam mı? Bunu kabul edecekler. Bunu kamuoyuna iyi anlatacaklar. Ya da ben sana söyleyeyim. Diyecekler ki biz bu sezonu tescil etmiyoruz. Bakın tescil etmiyoruz. Eylül'de, Ağustos'ta tekrardan yeni lig başlayacak diyecekler. Bu ikinci seçenek. Üçüncü seçenek ki benim daha çok üstünde durduğum şey. Çünkü bu virüsün ben daha etkilerinin, yankılarının çok uzun olacağını düşünüyorum. Ona göre bir pozisyon almamız gerekiyor sevgili Ahmet. Tamam mı? En azından 12 aylık bir süreyi, tamam mı? İnsanların toplanma alanlarına sokmadan, yani futbolu oynatmadan Şubat ayında gibi 12 ay sonrasından bahsediyorum. Tekrardan bu ligleri başlatıp devam ettirmeyi düşünüyorum yani. Benim şahsi ismim bu.
Yani Şubat ayında başladığında ama yine takvim yaza kadar az olacak. Orada da sıkıştırılmış bir lig mi öngörüyorsun? Hani normalde Eylül'de başlıyordu ya.
Evet. Yani işte onun programını yaparlar. Çünkü Avrupa'da da biliyorsun senede 60 maç oynuyorlar yani, anladın mı?
Anladım.
Hani o çok büyük bir şey değil, sorun değil aslında.
Evet. Peki.
Çünkü İngiltere ve Almanya, Fransa, İspanya da çarşamba, pazar maç oynuyor yani. Sıkıntı yok.
Sinan Kaloğlu.
Ya buradaki asıl amaç sevgili Ahmet, bak çok real olarak söylüyorum, tamam mı?
Evet. Lütfen.
Bak çok real olarak söylüyorum. Asıl amaç halkımızın, insanların sağlığını koruyabilmek. Futbol ya da bir başkası, öbür şeyler, bunların hiçbir önemi yok.
Kuşkusuz. Tabii.
Önemli olan insan sağlığı. Biz de insan sağlığını bütün gelirlerin üstünde tutmalıyız. Çünkü bu hastalık ne kadar uzarsa, bu virüs ne kadar uzarsa ülke ekonomisine, ne bileyim herkese yansır. Yansıdığı zaman da haliyle insanlara da yansıyacak, ülke ekonomisine yansıdığı zaman.
Evet. Sevgili Sinan Kaloğlu, biz anlaşılan o ki seninle bu sohbetleri çok yapacağız. Hepimiz evdeyiz, evde kalıyoruz. Gerçi ben gazetecilik görevimden ötürü gidip geliyorum. Özel hani araçla gidip geliyorum, pek insan içine karışmadan mümkün olduğunca. Ben aslında sana soracak çok sorum var da bu konuyla bu programı kapatmak istiyorum ki bu işlenmiş olsun.
Hı hı.
Sonraki buluşmalarımızda ben senin adına bana söz vermiş olayım. <laughs> İşte Fenerbahçe'ye, Galatasaray, Beşiktaş'a biraz hani futbol yok ama futbol konuşmaya çalışacağız. Onları yapacağız. Bir şekilde de hayat devam edecek. Umudumuzu da taşımak zorundayız. Yani umut etmek zorundayız.
Ben şöyle bir umut içindeyim açıkçası. Hani şu an maçlar oynanmıyor falan, herkes üzülüyor falan belki ama aslında her işte bir hayır vardır sevgili Ahmetciğim.
Eğer şimdi bizim kulüplerimizin durumu çok dibe vurmuştuk açıkçası.
Tabii ki. Evet. Maalesef, maalesef.
Maalesef ki yeni sezonda bizim liglerimiz başlasa bile bu gelirlere sahip olamayacağız. Ve kulüpler de bu gerçeği görecekleri için dip görmüş olan bütün kulüpler öze dönüş yapacaklar.
Olamayacağız.
Yani biz öz kaynakları kullanmaya başlayacağız. Bütçeleri düşüreceğiz. Pahalı oyuncularımızı yollarımıza ayıracağız. Yani yabancı oyuncularla o kontratları yapmayacağız. Ve bu sefer de ne olacak? Belki bizim milli takım düzeyinde, Avrupa düzeyinde çok daha yeni yeteneklerimiz ortaya çıkacak. Yani 2002 öncesinde Almanya'da futbol dibe vurmuştu sevgili Ahmet. Sonra kulüplerin yaşadığı krizler kulüplerin altyapıdan oyuncu çıkarmasına vesile oldu. İşte Kuranyiler falan hep böyle ortaya çıktı Almanya'da. Ve bunlarla birlikte çok yetenekli oyuncularla çıkarak 2002'den sonra Almanya futbol devrimi yaşamış oldu. Belki biz de bunu, tabii ki bizim için de bu geçerli olacak.
Belki bizim için de bu geçerli olabilir diyorsun ya. Umarım ona vesile olur.
Yani ona vesile olur çünkü artık yapacak bir şey yok. Kulüplerin bir alternatifi yok.
Evet.
Yani kulüplerin gelirleri düşecek sevgili Ahmet. O yüzden de mecbur küçülmeye gidecekler bütün kulüpler.
Peki sevgili Sinan Kaloğlu, Beşiktaş'ın ve Türk futbolunun unutulmaz eski golcüsü, milli futbolcusu ve artık teknik direktörlük yolunda adımlarını hızla atan ismi. Çok teşekkür ediyorum Sinan Kaloğlu. Almanya'dan görüştün bizimle ama görüşmeye devam edeceğiz.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Umarım şu virüs belasından bir an önce kurtuluruz.
İnşallah atlatırız ve
Ben tüm halkıma, tüm dostlarıma lütfen evde kalın diyorum. Yayılmasını önleyelim. Herkese sağlıklı esenlikler diliyorum.
aynı dileklere ben de katılıyorum. Senin şahsında Almanya'daki bütün gurbetçilerimize, dostlarımıza selamlar yolluyoruz. Play Spor YouTube kanalında, Play Spor hesabında kalmaya devam edin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal Sinan Kaloğlu.
Hoşça kalın.